Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir C S G O videosu ile birlikteyiz ama bugün bilgilendirici video. Multiplayer oyuna girdiğinizde biliyorsunuz böyle a- e, karşı takımdaki veya kendi takımınızdaki adamların isimleri böyle renkli renkli oluyor. Bu nasıl oluyor? Onu göstereceğim. İlk önce bunu full kısayım. Oyuna giriyoruz. Buradan C S oyna diyoruz. Multiplayer'a tıklıyoruz. Buradan internet game, internet oyunu. Sonra ıı, yok. Yok. Ee, C S oynaya, yani multiplayer oynaya giriyorsunuz. Sonra kontroller, aman özelleştir. Burada isminiz gördüğünüz gibi benimki mavi. Ee, buradan şuraya tıklıyoruz. Sonra buradan şuraya tıklıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. Mesela bir. Bir kırmızı renk oluyor. beşe kadar var. iki üç üç normal. dört. Dur. Koymamışız en başlarına. ikiye bakalım. iki yeşil, ikinci iki yeşil oluyor. Tekrar yapalım. üç üç sarı oluyor. <clears throat> Ee, <coughs> boğazım. Ee, üç dört dört koyu mavi oluyor. beş ise açık <clears throat> açık mavi. Ben hemen şöyle renkli bir şey yapmaya çalışacağım. Dur. T şöyle. Güzel oluyor ha. Şöyle dört. Evet. beş. Tet Teta. <clears throat> Şöyle hızlıca yapacağım. Şöyle teta bet Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tamam diyelim. Ee, özelleştirde gördüğünüz gibi renkli renkli, renkli yaptık. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, C S G O rengini nasıl boyayacağınızı gösterdim. C S G O isminizi nasıl renkli boyayacağınızı gösterdim. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.